Evet, Doktor Aydın Şirin, Adıyaman Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi, TTB Merkez Konseyi üyesiyim. Adıyaman 6 Şubat'tan sonra meydana gelen depremlerden sonra 8. ayını geride bıraktı. Sağlık olarak sağlık sisteminde ve Adıyaman'ın sağlık boyutuyla ilgili şunları söyleyebiliriz. En başta bir çevre kirliliği, şu an yapılar, binalar işte yıkımları nedeniyle asbest ve diğer kimyasal tozlara maruziyet var. Bu ciddi bir sağlık tehlikesi oluşturuyor. Yıkımlar sırasında gerekli önlemler alınmıyor ve yaşam alanlarında bu yıkımlar olduğu için, yerinde ayrıştırma olduğu için uzun sürüyor ve bu da bahsettiğimiz asbest ve diğer kimyasalların solunmasıyla ileride görebileceğimiz çok kötü hastalıklara zemin hazırlıyor. Bu bir. İkincisi, bu yıkımlar sırasında aynı zamanda su ve kanalizasyon şebekelerinde hasar görme ihtimali nedeniyle temiz su ile ilgili ciddi sıkıntılar var. Şu an sular içilmiyor kentte. Hazır su dağıtımı yapılıyor. Ama sonuçta yemekler, sebzeler, meyveler bu bahsedilen şebeke suyuyla yıkanıyor. Dolayısıyla bu da ciddi bir risk olarak karşımızda duruyor. Çadırların çoğu boşaltıldı, konteyner kentlere yerleştirildi. Konteyner kentlerde de şu an konteyner bekleyen vatandaşlar da var. Tam anlamıyla bir yerleşme söz konusu değil çünkü göç nedeniyle dışarı gidenler de var. Onlar geri döndüğünde yerleşim yerleriyle ilgili ciddi sıkıntılar mevcut. Aynı zamanda konteynerlarda yaşam işte gerek temizlik gerek hijyenle ilgili gerek diğerleriyle ilgili şu an barınma, işte ısı, soğuklukla ilgili de her konteyner kentte farklı farklı sorunlar da meydana gelebilmekte. Dolayısıyla sağlık boyutunda düşündüğümüzde tek bir hastanemiz var. Diğer doğum ve çocuk hastanesi ağır hasarlı. Kent merkezinde 5'e yakın aile sağlık merkezi ağır hasarlı konteynerlarda hizmet vermekte. Ayrıca konteyner kentlerde sağlık hizmeti için ASM'ler, aile sağlık merkezleri oluşturuldu. Fakat hastane boyutuyla söylersek bölümlerde, branşlarda bir sayıda azalma var. Kent sağlık açısından çalışanlar, hem hekimler hem diğer sağlık çalışanları kenti terk etmeye başladı. İşte birkaç önce yapılan tayinde çok sayıda hekim ve sağlık emekçisi Adıyaman'ı terk etti. 200'e yakın hekim ve diğer sağlık çalışanlarından da gelen oldu. Fakat Bu var olan ihtiyaçları karşılama noktasında eksikler mevcut. Bölüm, branşlar bazında hekimlerimiz eksik, personel eksik. Dolayısıyla zaten tek hastane olması nedeniyle doğum ve çocuk alanında ciddi eksikler mevcut. Doğumlar ve çocuk sağlığıyla ilgili hem hekim yetersizliği hem diğer sağlık personeli yetersizliği hem de mekan olarak yetersizlik olduğu için tam anlamıyla istenilen zamanda tam kapasite bir sağlık hizmeti verilememekte. Bu sorunun özellikle hem hastanenin yapım boyutu hem de diğer sağlık ASM'lerindeki hekimlerin kalma boyutu açısından bakıldığında buraların avantajlı hale getirilmesi lazım. Deprem bölgesinde yaşayan çok sayıda hekim ve sağlık çalışanının bu konuda buralarda çalışmaları teşvik edilmeli. Ama maalesef şu anki durum teşvik etmekten ziyade tam aksine çalışanlar üzerindeki ağır iş yükü giderek artıyor. Bu konuda kaldığı yerlerle ilgili, hizmet verdiği dezavantajlı yerlerle ilgili çözüm bulması geciktiriyor. Dolayısıyla önümüzdeki Ocak ayındaki kuralarda çok sayıda hekimin ve sağlık çalışanının da tekrardan tayin isteyebileceği. Dolayısıyla günübirlik işte tayinler arası mecburi hizmetlerle buralar doldurmaya çalışıyor. Bu da kentin var olan kendini kendine yeten depremden önceki sağlık boyutuyla şeyini azaltması anlamına geliyor. Var olan kökleşmiş, yıllardır burada hizmet veren hekimler ve diğer sağlık emekçilerinin burayı terk etmesi, var olan köklü sağlık sisteminin hizmetinin da zarara uğraması anlamına geliyor. Dolayısıyla bir an önce hem sağlık tesislerinin yapımına başlanmalı. Şu an birçok yerde ev yapımı başlamış olmasına rağmen merkezde özellikle aile sağlık merkezi 5 tane yıkılmış olmasına rağmen hiçbir çalışma yok. Bu tesislerin yapımıyla ilgili herhangi bir çalışma yok. Şu an inşaat halinde olan bir doğum çocuk hastanesi var. O da hala beklemekte, inşaatı devam etmekte. Dolayısıyla bir an önce sağlık tesislerinin yapımını gündeme getirmek lazım. Çünkü ilerimiz kış ve bu kış dolayısıyla konteynerlarda sağlık hizmeti vermek çok çok zor olacaktır. Dolayısıyla bir an önce hekimlerin Özellikle buralarda çalışması teşvik edilmeli. Diğer sağlık çalışanlarıyla beraber dönem dönem hem mevsimden kaynaklı hem de bazı yerlerin koşullarından kaynaklı çeşitli işte soğuk algınlığı tüm Türkiye'de görülüyor. Dönem dönem buralarda da görülüyor. Belli bir artış mevcut. Dönem dönem <clears throat> bazı dermatolojik uyuz gibi bazı işte belirli yerlerde çıkıyor. Böyle vakalarda da rastlanıyor.